İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün ne yazık ki ülkemizin güneyinde yer alan ormanlık bölgede çıkan büyük bir yangınla ilgili üzücü bir haberle karşınızdayız. Yangın, öğle saatlerinde henüz belirlenemeyen bir nedenle başladı ve rüzgarın da etkisiyle kısa sürede geniş bir alana yayıldı. Bölgede görev yapan itfaiye ekipleri, orman işçileri ve gönüllüler alevleri kontrol altına almak için yoğun bir çaba gösteriyor. Şimdi sözü yangın bölgesinde bulunan muhabir arkadaşımıza bırakıyoruz. Kendisi hem hava desteğinin son durumunu anlatacak, hem de öğrencilerimizin düşünmesini istediğimiz önemli bir soruyu bizlere iletecek.
Az önce yetkililerden aldığımız bilgiye göre, yangına müdahale etmek üzere toplam 6 yangın söndürme helikopteri bölgeye sevk edildi. Bu helikopterler, farklı noktalardaki sıcak bölgeleri hedef alarak eş zamanlı söndürme çalışması yapıyor. Peki sizce, 6 yangın söndürme helikopterini kaç farklı eşit grup halinde bölgeye dağıtabiliriz?
Şimdi sözü hiç vakit kaybetmeden olay yerindeki görevli itfaiyeciye bırakıyoruz. Kendisi hem yangının son durumunu hem de ekip içindeki görev paylaşımını bizlerle paylaşacak.
Şu anda yangının kuzey hattındayız. Buradaki ekipler, özellikle rüzgarın etkili olduğu bölgede yoğun şekilde çalışıyor. Yangın hattında kullanılacak hortumları birbirine bağlamak için 45 itfaiyeci bir zincir oluşturmak zorunda. Eşit aralıklarla dizilirlerse kaçar kişilik alt zincirler oluşturabilirler. Sizce hangi sayılar uygun olur?
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Günlerdir devam eden orman yangını, ekiplerin yoğun çalışması sonucu tamamen söndürüldü. Şu anda bölgede soğutma ve hasar tespit çalışmaları yapılıyor. Sözü hemen alandaki görevli itfaiyeciye bırakıyoruz.
Yaptığımız incelemelerde, yangından etkilenen alanın yaklaşık 36 hektarlık geniş bir bölgeyi kapsadığı belirlendi. Yangından etkilenen 36 hektarlık alanı dikdörtgen olarak göstermek için hangi uzunluk genişlik çiftleri kullanılabilir?
Yangın sonrası bölgede temizlik çalışmaları devam ediyor. Bu sürecin nasıl ilerlediğini öğrenmek için şimdi sahadaki görevli arkadaşımıza bağlanıyoruz.
Ne yazık ki yangında çok sayıda ağacımızı kaybettik. Artık canlı dokusu kalmamış ve güvenlik riski oluşturan ağaçların kesilip taşınması için bölgeye 5 tır gönderildi. Her tır 10 ton odun taşımaktadır. Toplanan odunlar bir alana yığılacaktır. Sırasıyla her bir adımda kaç ton odun birikir?
Sevgili izleyiciler, yangının söndürülmesinin ardından bölgede umut veren bir çalışma başladı. Bugün birçok gönüllü, yanan alanın yeniden yeşermesi için fidan dikmek üzere bir araya geldi. Şimdi sözü, fidan dikim alanında bulunan görevli arkadaşımıza bırakıyoruz.
Bugün yangından etkilenen bölgeye yeniden yaşam getirmek için fidan dikimine başladık. Elimizde her sıraya eşit sayıda fidan dikeceğimiz bir düzen var. Eğer her sıraya 7 fidan dikersek, 7'nin katlarını düşünerek hangi fidan sayılarında düzeni bozmadan dikim yapabiliriz.
Bugün sizlere hem yangınla mücadeleyi hem de sonrasında başlayan toparlanma çalışmalarını aktardık. İtfaiyecilerimizin, orman işçilerimizin ve gönüllülerimizin çabasıyla yaralar hızla sarılıyor. Doğamız yeniden nefes almaya başlıyor. Bizler de sahadaki gelişmeleri ve bu sürecin içinde matematiğin günlük hayatımızda nasıl yer aldığını gösteren örnekleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Unutmayalım, doğanın yeniden can bulması da tıpkı matematik gibidir. Bazı şeyler çarpanlarıyla çoğalır. Bazıları ise katlanarak büyür. Bu güzel ülkenin yeşilini çoğaltmak da bizim elimizde. Son bir hatırlatmayla haberimizi burada sonlandırıyoruz. İyi akşamlar.